Kış geldi. Artık tarhanalarımız hazırlanmaya başlandı. Bugün biz de hazırladık, fırına atacağız ama hazırlanışı şöyle. E, mısırı, buğdayı değirmende çektirdik. Un da koyduk içine. Yoğurtla, ekşi ayranla mayaladık. Bir hafta mayalandıktan sonra şimdi de fırına atacağız. Pancar yapraklarını koyuyoruz. Fırınımızı hazırladık. Pancar yapraklarının üzerine bu şekilde döküyoruz. Fırına seriyoruz. Bir saat sonra bunu şey yapacağız. Çevireceğiz. Pancar yapraklarını alacağız. Temiz bir bez üzerine koyacağız. Temiz bir bez üzerinde şey yapacağız.
Az daha koy üzerine, az daha koy üzerine.
Kurutacağız. Fırının külüne, toprağına sürülmeyecek.